Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben her zaman olduğu gibi kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Beni her zaman destekleyen, yanımda olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Ee, ben bugün yine güncel enerjiler okuyacağım. Bu pazar günü enerjilerinde aklınızdaki kişilerin size karşı enerjisi neymiş, buna bir bakalım istiyorum. Pazar günü enerjilerini ben e, çok seviyorum. İzleyen arkadaşlarım bilirler. Çünkü kişilerin enerjisel alanları hani daha böyle dinlenme enerjisini, zihnin daha boşaldığı bir enerjiye geçiş yaptığı için, o hafta içinin yorgun, tempolu enerjisinden biraz daha uzaklaştığı için enerjiler daha açık oluyor. O yüzden de pazar günü enerjilerini kaçırmamaya çalışıyorum. Bugün de bu yüzden güncel enerjiler bakacağım. Teşekkürler butonunu kullanan arkadaşlarım için de şunu soracağım. Aranızdaki problemleri çözmeye niyeti var mı? Aranızdaki engelleri kaldırmaya niyeti var mı? Her biriniz için aradaki engeller ya da problemler farklı olabilir. Kimisi için üçüncü bir kişidir ya da kimisi sadece kendi aralarında problemler vardır, anlaşamadıkları konular vardır. Onları çözmeye niyetli mi? Bunun gibi bir soru soracağım. Yani aranızdaki sorun neyse bunları aşmak istiyor mu? O engelleri kaldırmak istiyor mu olarak soracağım. Ee, yine videoya geçmeden kısa kısa hatırlatmalarımı yapayım. Bu arada biliyorsunuz Merkür Retro'da ve ben bir Başak Burcu olarak yönetici gezegenim de bir Merkür olduğu için iletişim dilimde biraz sıkıntı yaşıyorum. O yüzden böyle kelimeleri sürşük sürşük söylersem <laughs> kusura bakmayın. Başladım bile yani söylemeye. Hani bir şey oluyor ve o kelimeler ağzımdan hani çok bildiğim kelimeler bile çıkamamaya başlıyor. Kelimeleri seçememeye başlıyorum. O yüzden şimdiden kusura bakmayın diyorum. Ee, benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. Ayrıca bu videonun da açıklamalar kısmına numaramı bırakacağım. Dilerseniz enerjinizin benimle uyumlandığını düşünüyorsanız Instagram kolektifime de dahil olabilirsiniz. Süreçlerinizi oradan da takip edebilirsiniz. İkinci bir hatırlatmam da benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Geçmişe dönük bütün videolarımı dilediğiniz bir tarihte izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Açılıma Doğanın Ruhu kartlarıyla başlayacağım. Aklınızdaki kişilerin kendi alanındaki ruh halleri ve size karşı olan ruh halleri neymiş, bunlara bakacağım. Sonra enerji kartlarıyla alanı destekledikten sonra açılıma başlayacağım. Dilerim sizlere güzel haberler vereceğim bir açılım olsun. Kişinin kendi alanındaki ruh hali için bir kart alıyorum. Bir de size karşı olan ruh halleri için bir kart aldım. Kartlarımı kapalı bir şekilde aldım. Enerjilerine baktıktan sonra açacağım. Öncelikle kişinin kendi alanındaki enerjisi neymiş bir buna bakalım. Takip kartı deste altında.
İnanç kartı, yalan kurnazlık, haber kartı, narsist kartı ve çatı kartı. Bir ruh hallerine bakalım, sonra alanı okuyacağım. <laughs> Ne kadar kartlar birbiriyle doğru çalışıyor değil mi? Bakın burada yalan kurnazlık gördük. Çok çok uzun zamandır gelmeyen fare metaforu burada geldi. Yani o kadar böyle kartlar hani bazen şey yazıyorlar işte daha farklı desteler kullansanız diyen kişiler oluyor mesela. Ben enerjimin daha çok bütünleştiği, böyle size daha fayda sağlayacağını düşündüğüm desteleri kullanmayı tercih ediyorum. Bir de kolektifle de uyumlu çalıştığını düşündüğüm desteleri kullanmayı tercih ediyorum. Sebep budur. Ee, ama zaten her deste, yani bütün desteler birbiriyle aynı mesajları verir. Yani orada da farklı bir deste kullansam da muhtemelen bugün yalan ve kurnazlık enerjisi açacaktık ya da işte fare metaforu açacaktık ya da başka bir şey açacaktık, yılan açacaktık gibi gibi bir şeyler açacakmışız belli ki. Şimdi fare metaforu gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan, hakikatten mahrum olan dedi. Şimdi bu insanlar kendi alanlarında yine bazı farelikler, bazı sinsilikler, bazı gözü doymayan hareketlerde bulunuyor olabilirler. Çok bencil enerjideler kendi alanlarında. Yani o kadar çok kendilerini düşünüyorlar ki. Şimdi takip enerjisi var, haber enerjisi var, birisiyle bir iletişim kurma isteği söz konusu, birisini takip ettiği, merak ettiği enerjiler söz konusu. Tabii buna direkt siz demem doğru değil çünkü bu alan kendi alanları. Sizinle ilgili enerjilerini sorduğumda daha net bu alan açılacaktır. Ama şöyle bir durum var. Bakın bu insanlar zaten bu enerjiyle, yani fare metaforu, bu gözü doymayan, daha haset, daha işte e, duygulardan uzak, daha menfaatçi, işte alanda zaten narsist kartı da var. Daha bencil enerjilerle hayatlarında zaten birçok şeyi kaybettiler. Yani bunların farkında olsunlar ya da olmasınlar. Biz burada üç ay boyunca neredeyse depresyon enerjisi, ruhsal çöküntü, mutsuzluk enerjisi okuduk. Ama şimdi bu insanların yeniden kendilerine gelmeye çalışma yolları da doğru değil. Yani yine bir şekilde e, hani ders almayan enerjilerle geliyorlar. Hani bir şeyleri kaybediyorlar. Sistem diyor ki bak canım ben seni hani bir şeyleri gör, öğren, yapma bu hataları, işte ne bileyim insanların hakkına girme, kalbini kırma, onu yapma, bunu yapma diye sınıyorum. Ama sen yok akıllanmıyorsun. Şimdi bu alandan biz ne görüyoruz? Bu kişinin yaşadığı süreçlerden akıllanmadığı bir süreci görüyoruz. O yüzden bu alan biraz bencil, kendi menfaati peşinde koşan, biraz yine arkadan işler çevirmeye çalışan bir enerjiyle geldi. Dediğim gibi alanında bir takip ve haberleşme enerjisi var. Bakalım bu konu sizinle mi alakalıymış göreceğiz. Aklınızdaki kişilerin size karşı olan enerjileri neymiş? Muhakeme kartı bir anlaşma kartıdır. Çatı kartı sizde de geldi. Az önce de alandaydı. Yer değişimi kartı.
Ayyar kartı, haber kartı. Evet, o alandaki haberleşme enerjisi sizinle ilgiliymiş demek ki. Ee, şöyle ve çocuk kartı burada da geldi. Şu doğan ruhu kartını bir açayım, okuyacağım. İlkbaharın ruhu, ekilmiş tohumlar filizleniyor, umutlar çiçek açıyor, canlandığını ve yenilendiğini hisset. İlkbaharın ruhu seni tazeliyor dedi. Sizinle ilgili biraz daha masumane bir enerjiyle geldiler kendi alanlarından. Ama yine her ne olursa olsun tam merkeze güven problemleri yaşıyorsun. Karşındaki güven vermeyen davranışlarda bulunuyor. Aynı zamanda entrikalı bir ilişkiden bahseder. Tatlı dil kullanılarak kandırılıyorsun kartını tam merkeze koymuş. O yüzden burada da her ne kadar işte o e, ilkbaharın ruhu enerjisi, taze enerjiler gelse de e, bu alan içinde zaten çok karşımızdaki insanın bir wow bir değişim göstermiş, size karşı da çok dürüst bir enerjiye geçmiş, akıllanmış, uslanmış diyebileceğimiz bir enerji durumu söz konusu değil. Bir kere önce burayı şununla açmak istiyorum. Ee, işte biz neden hemen hemen her gün YouTube videoları çekiyoruz ya da siz neden işte dönemsel dönemsel işte tarot danışmanlıkları alıyorsunuz? Enerjiler değiştiği için. En sonki yaptığım açılımda ben hatırlıyorum, orada üçlü ilişkiler için bir anlaşmaya varma, işte hani karşı tarafla ilgili bir boşanma durumu, işte bir evliliğin sonlanması gibi durumlar bekliyorsanız bunlarla ilgili haberler gelebilir demiştim. Bakın burada da mesela yine üçlü ilişki yaşayan insanlar için bu tarzda haberler ya da bu insandan işte ben yapacağım, halledeceğim, çözeceğim, şöyledir böyledir gibi sözler duyuyorsanız tatlı dil kullanılarak kandırılıyorsunuz diyor. Özellikle bunu üçlü ilişki yaşayan arkadaşlarım için söylüyorum. Yani burada e, hani çatı kartı, çocuk kartı, belki bunları size önünüze hani bahane gibi sunuyor olabilir. Şunu yine tekrar ediyorum. Herkes aynı şeyi yaşamıyor. Bireysel danışmanlık bu yüzden önemlidir. Hani bu durumda olmayıp da hani belki karşınızdaki insan sizi kandırmıyordur ama kolektifle uyumlu olduğunuzu düşünüp de bunu dinlerseniz burada da yanılgıya düşersiniz. Herkes için bunlar geçerli olmayabilir. Sonuçta kolektif bir okuma, yani herkesin aklındaki kişi de onu kandırmıyordur illaki. Vardır içinde bir masum düşünen insanlar ama kolektifin genelinde maalesef böyle bir enerji durumu söz konusu. Yani burada hiç üçlü bir ilişki yaşamıyoruz, bizim aramızda hiç böyle bir problem yok falan diyorsanız da bu kişiler sizinle haberleşmeye geçseler de çok doğru veya ya da çok dürüst enerjilerle geçmeyebilirler. Günün enerjisinde haberleşme enerjisi yoğun geldi, istekli geldi. Açılımın detayına kartlarım benim orada kalmış.
Şunları kullanalım. Günün enerjisinde biraz yine hile hurdalı <laughs> enerjiler açtık bakalım. Şimdi detayına bakalım. Aklınızdaki kişilerin size karşı enerjisi neymiş? Deste altınız Tılsım Kralı'dır. beş kart açılımı yapacağım. Kartlarımı kapalı bir şekilde alıyorum. Enerji kartlarımı aldıktan sonra açılıma başlayacağım. Deste altı kartımız düşmanlık diyorum ya, var yani bugünün enerjisinde bir e, böyle bir arkadan iş çevirme. Az önce işte söylemek istediğim şey buydu. Yani o yalan dolan enerjisi gelecekse her kartta hangi desteği kullanırsan kullan gelecek zaten. Yani o yüzden beş yüz tane deste kullanmanın hiçbir mantığı ya da manası yok. Yani o enerji gelecekse gelecek, yani her türlü gelir. Kavuşmak kartı. Kılıçası, denge, kuşku ve şüphe. Ay ne kadar kuşku dolu bir alan ya. Joker, içe dönüş, beklenti. Ermiş kartı, yalnızlık, zafer kazanma. Kupa dokuz, hiçlik, sevilme ihtiyacı. İmparator, güven ve vicdan ve merhamet. Ya bugünkü alan ne kadar çok, farkında mısınız? Güven, sadakat, düşmanlık, yılan, yalan, dolan, bilmem ne, fare, işte gözü doymayan. Hani böyle enerjilerle geldi bugünün enerjisi. Şunu söyleyeceğim önce. Aklınızdaki kişiler e, kibir derecesinde ketum ve enerjiler. Yani bildiğiniz kibir derecesinde ketumlar. Şimdi bizim için e, bazı kartlar vardır. Biz hani psikolojik hastalıkların tanısını ya da tedavisini koymuyoruz. Teşhisini de koymuyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz bunlarla ilgili. Ama e, şimdi tarot çok geçtiğimiz yüzyıllarda bu psikolojik hastalıkların tanı ve tedavilerinde kullanılmış. Bu yüzden de muhtemelen bildikleri ya da inandıkları için bilmiyorum. Mesela psikoloji, psikolog ve psikiyatri danışanlarım çok fazladır benim. Ee, şimdi bazı kartlar vardır, eşittir bir hastalığın karşılığıdır. Şimdi burada da bakın Tılsım Kralı, İmparator ve Kupa dokuz birlikte geliyorsa, yani bu kartlar eşittir kibirdir. Yani bildiğiniz bariz bir şekilde narsizm ve kibir demektir. Yani aklınızdaki kişiler günün enerjisinde ciddi bir şekilde kibir enerjisi çalıştırıyorlar. Halbuki şöyle bir durum var. Şimdi fare metaforunda da aslında böyle bir enerji vardır, biliyor musunuz? Bu insanlar neyi kaybediyorlarsa hayatlarında kibirlerinden kaybediyorlardır. Çünkü sistem sevmez. Yani işte Allah sevmez, sistem sevmez. Artık siz neye inanıyorsanız, ben Allah'a inanıyorum. O yüzden bunun üzerinden söylüyorum.
Bu insanlar kibirli davranışlarda bulunuyorlar. Yani ayrılık aşamasında da kibirli davranışlarda bulunuyorlar. İşte sizi mesela hayatındayken bırakıp başka birine gittiyse bu da bir kibirli bir davranıştır. Hani sürekli bir kibirli enerjileri var ve sistem bu insanları egolarından ve kibirlerinden sürekli zorluyor. Ama bu insanlar bundan vazgeçmiyorlar. İşte üç aydır depresyon enerjisi okuyorduk. Yine kibirli bir enerjiye bugün geçiş yapmış gözüküyorlar. Şimdi kılıç ası, denge kartı, kuşku ve şüphe kartı birlikte gelmiş. Şimdi bu insanlar sizin ona karşı güvensizliğinizin farkındalar. Yani burada bir şey yeniden başlayacaksa. Şimdi Joker kartı da aynı şekilde sıfır numaralı karttır ve yeni başlangıçları temsil eden bir karttır. Kılıç ası da aslanın içerisinde en temiz başlangıçları gösteren bir karttır. Kişi bunların farkında. Hani diyor ki senin bana karşı olan güvensizliğinin ben farkındayım. Ama hani bundan vazgeçiyor muyum? Tam olarak geçemiyorum. Çünkü işte hani huylu huyundan vazgeçmez enerjisi bugünkü enerjilerde görüyoruz. Tam olarak geçiyor mu? Hayır değil. Burada sizinle bir araya gelebilmesi için bu enerjilerden çıkmasını gerektiğinin bilincinde olan insanlar var. Ama işte bunları yapmak yerine hala bugünün enerjisinde şu moddalar. Yani ben kendime göre doğru olanı yaptım ya da ben kendime göre doğru bir seçim yaptım. Ben kendime göre doğru bir seçim yapıyorum, devam ediyorum enerjisindeler. Şimdi ermiş kartı, içe dönüş kartı ve beklenti kartı. Bu arada içe dönüş kartı klasik tarot destesinde ermiş kartıdır. Yani içe dönüş kartıdır. Ermiş burada içe dönmüştür ve düşünüyordur. Burada da bir insan, bu insanlar düşünüyorlar. Yani olur mu? Hani çünkü şimdi karşı taraf bana karşı güvenmiyor. Bir güven problemi var. Bana inanmıyor bir şekilde. Ee, bizim bir şeyleri yeniden başlatmamız lazım. Hani yani o sıfır potansiyelle, yeni potansiyelle başlatmamız lazım. Bunu yapabilir miyiz düşüncesinde, e, düşüncesindeler ama bunu diyorum ya, hani sizi düşünerek yapmıyorlar. Hala kendi menfaatleri, kendi çıkarları doğrultusunda ilerletebilecekleri haliyle yapıyorlar. Yani maalesef biraz e, diyorum ya ki kibirli enerjilerle açıldı bugün alan. Ermiş kartı, yalnızlık kartı ve zafer kazanma. Yani işte <laughs> zafer kazanma yani yine bir kibir enerjisi. Hani öyle bir şey var ki e, hani ne olursa olsun o burun bir düşmeyecek. Ne olursa olsun onlar bir şey yapmayacak. Hani onlardan bir şey çıkmayacak enerjisindeler. Şimdi burada da düşünüyorlar, tamam yalnızlar, kendi alanlarında çok mutlu enerjide değillerdi zaten uzun zamandır. İşte o depresyon enerjisini gördük. Şimdi içe dönmüşler, bir şeyleri düşünüyorlar ama hala bakın zafer kazanma, yine o kendilerinden bir ödün vermeden, kendilerinden bir hani onlar bir zarara girmeden, kendilerinin hangi menfaat doğrultusunda ilerleyebileceklerse, onlara ne hizmet ediyorsa o enerjiyle devam ettiriyorlar yani bunu da.
Şimdi kupa dokuz hiçlik kartı ve sevilme ihtiyacı. Burada duygular var. Ee, yani aslında bu insanların ben hep söylüyorum size karşı duygularının olduğunu düşünüyorum. Sadece ilişki yaşama şekillerinin ve e, biraz kendilerini çok merkeze ve önceliğe koydukları için doğru olmadığını düşünüyorum. Şimdi kendilerini siz yokken bugünün enerjisinde, evet bu hiçlik enerjisinde hissediyor olabilirler. Ama işte kupa dokuz da geliyor. Hani yine bir şey yapmayan enerjilerle geliyor. Tamam, ben senin tarafından sevilmek istiyorum. Ben senin yanında olmak istiyorum. Ama bunu sadece ben oturduğum yerde, oturduğum alanda yapıyorum ya da öyle yapmak istiyorum. Çünkü onun dışında çok fazla bir şeyleri yok. Zaten bu alanda üçüncü kişi enerjileri çok fazla. Yani işte düşmanlıkla vesaire falan açtık. Bakın tehlikeli şey, e, kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Hani ben bu dönemde, yani bu süreçte yine tekrar edeyim, herkes için birlikte, herkes için geçerli olmamakla birlikte bu süreç içerisinde alınacak olan e, iletişimlerin ya da geri dönüşlerin zaten çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Yani kartlar da bu enerjiyi veriyor. Biliyorsunuz e, astrolojik danışmanlıklar veren e, arkadaşlarımız da aynı şeyi söylüyor. Yani bu Merkür Retrosu'nda işte bu süreçlerde çok dönenlere pek itibar etmeyin gibisinden. E, kartlar da biliyorsunuz hani biz hmm, tarotun astrolojide direkt bir bağlantısı var. O yüzden hani çok benzer çalıştıkları için tarot da size bu uyarıyı yapıyor. Yani burada siz iletişim alacağınız olan kişi, iletişim alacak olan kişilere biraz dikkat uyarısı veriyor. Yani bu süreçte aldığınız iletişimler kişilerin kendi menfaatleri doğrultusunda yapılacak olan davranışlar olabilir. Kişiler kendi menfaatlerini düşünerek adımlar atabilirler. Sonrasında işte sonrası sonra, yani kartlar gerçekten gökyüzüyle de bence çok doğru çalışıyor ki biliyorsunuz e, Dolunay'dan bir, bir, bir buçuk ay öncesinde, öncesinde biz kartlarda hep Dolunay temalı kartlar görüyorduk ve şunu çok sık söylüyordum. Dolunay'a dikkat edin, bir şeyler öğreneceksiniz. Dolunay'a dikkat edin, bir şeyler öğreneceksiniz diyordum. Ki bir sürü şey öğrenen arkadaşlarım oldu bu Dolunay enerjisinde. O yüzden gökyüzüyle de çok güzel çalış- çalıştıkları için burada da böyle bir uyarı var. Yani bu süreçte adım alacak olan arkadaşlarım biraz hani şunu diyemem, hiçbirinizin tekamül sürecine etki edecek yorumlarda bulunamam, kabul edin, etmeyin, şöyle yapın, böyle yapın diyemem. Ama kabul edecekseniz de biraz daha dikkatli davranabilirsiniz karşınızdaki insanlara. Bir de kalbin bağlantıları destesinden bir, iki ya da üç bir kartı seçebilirsiniz. Seçemiyorum derseniz üçünü de alıp kabul edebilirsiniz ya da uyumlandığınızı alıp kabul edebilirsiniz.
Aklınızdaki kişiler bugün biraz kibirsel. Ay, üçüncü kartı açtım yanlışlıkla. Bir, biri seçen arkadaşlarım masumiyet. Masumiyetinizin ve iyi kalpliliğinizin onun sizi se- kalpliliğiniz onun sizi sevmesini sağlıyor. Ama o sizi korumak için kendisinden uzaklaştırması gerektiğini düşünüyor dedi. Çok doğru geldi. İkiyi seçen arkadaşlarım ileri geri bu bağlantıyı anlamlandırmaya çalışıyor ama duyguları iki uç, ara, iki uç arasında gidip geliyor dedi. Bu da çok doğru. Hep zaten ilişkiler e, bireysel danışmanlığa gelen insanlarda da hep şunu görüyorum. Gerçekten işte bir ileri, iki geri, iki ileri, bir geri hep bu şekilde bir, yani ilişkiler zaten böyle gider. Yani bu bir problem değildir aslında ilişki adına. Hani aynı evin içerisinde annemizle, kardeşimizle bile hani tartışıyoruz, barışıyoruz, küsüyoruz falan oluyor filan oluyor. Yani ilişkilerin olmazsa olmazı zaten bunlardır ama e, kolektifimdeki aklındaki kişiler bunları çok yersiz bir şekilde yapıyorlar. Yani ortada hiçbir şey yokken gidiyorlar mesela. Ortada hiçbir şey yokken tartışma çıkartıyorlar gibi gibi. Yani onlarınki normal bir ilişki gibi değil. Daha toksik bir bağlantı şeklinde bir ileri iki geri gittiği için bunu söylüyorum. O yüzden anormal geliyor onların yaptıkları. Yoksa tartışma tabii ki de her ilişkide olabilir. Üçü seçen arkadaşlarım telepati. Paylaştığınız düşünceler göz ardı edilmedi. Sözleriniz yavaş yavaş kalbinde iz bırakıyor dedi. Bir de gitmeden konuşturma kartlarımızdan alayım. Bu arada deste altında seni arayacağım var. Gözüme çarptığı için okuyacağım bunu da. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilemiyorum dedi. Ben de bilmiyorum dedi. Diyorum ya, kendileri istediklerini yapacaklar. Yani hani bu, bu süreç böyle bir süreç. Yani kendi canları istediğinde, kendi menfaatleri doğrultusunda iletişim kuracakmış gibi gözüküyorlar. Aa, elimdeki kart da zaten seni arayacağım kartıymış. Seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir <laughs> bahane bulup öyle aramayı da öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim. Şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim. Burada da bir manipülasyon enerjisi var. Lütfen sizden ricam. beş yüzüncü kez tekrar ediyorum ki herkes aynı şeyi yaşadığını düşünerek böyle tepkiler vermesin diye. Burası kolektif bir okuma ama bu zamanlarda alacağınız iletişimlere dikkat ederseniz sizin için çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Dilerim aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabildiğim bir açılım olmuştur. Ben şimdi teşekkür butonunu kullanan arkadaşlarım için aranızdaki problemleri çözmek gibi bir niyeti var mıymış ya da engelleri kaldırmak gibi bir niyeti var mıymış onu soracağım bakalım.
Niyetimi teşekkürler butonunu kullanan arkadaşlarım için alıyorum. Aranızdaki problem her neyse, aklınızdaki kişiler bunu düzeltmek ya da kaldırmak için herhangi bir şey yapacaklar mıymış? Kılıç yedi. Yani <laughs> günün ruhuna ne kadar uygun bir kart geldi değil mi? Yine bir manipülasyon enerjisiyle açtık. Biliyorsunuz bu destenin en hile, en hurda, en arkadan dolaşan enerjisidir Kılıç yedi. Bugün işte enerjiler yanıltmıyor yani. Sağ olsun kartlarım beni hiç hiç yanıltmıyorlar. Var bir şeyler. Bugün enerjisinde böyle bir yalan dolan hile hurda bir şey var. Deste altı kartımız Bilge. Ama hani sorumuzun karşılığında zafer kazanma güzel geldi. Hani sorumuzun karşılığında kılıç yedi geliyor olması aslında kötü bir şey değil. Çünkü şunu soruyorum ben ona. Aranızdaki problemleri çözmek için bir şey yapmayı planlıyor musun? Ya da engelleri kaldırmak için bir şey yapmayı planlıyor musun diye soruyorum. Aslında burada zaten strateji gerektiren bir soru soruyorum. O yüzden buradaki kılıç yedi benim gözüme batmıyor. Çünkü zaten içinde bulunduğunuz durumda aklınızdaki kişilerin daha akılcıl oyunlar oynaması ve strateji yapması zaten gerekiyor. O yüzden de burada yerinde strateji hiçbir zaman gözüme batmaz. Buradaki kılıç yedi de sorumun karşılığında o yüzden gözüme batmadı. Kılıç iki kıskançlık kartı, idrak ve aydınlanma. Kılıç dokuz yalnızlık, mücadele ve mukavemet. Büyücü kartı, hicap ve feza ve boşlukta hissetmezsiz. Bu şeyin teşekkürler butonunu kullanan arkadaşımın aklındaki kişiler gerçekten çok, çok kötüler bu arada. Kolektiften hani burası daha minik bir, hani sonuçta yani onlarca insan teşekkür butonu kullanmıyor. Daha minik bir kolektif oluyor burada. O yüzden daha böyle bireysele yakın cevaplar alabiliyorsunuz. Buradaki aklınızdaki kişiler çok mutsuz, onu söyleyebilirim. Genel kolektiften ay- ay- ayırdığım zaman burayı bugünün enerjisinde sizin aklınızdaki kişiler daha mutsuz enerjideler. Ki normalde sizin aklınızdaki kişiler daha öfkeli geliyorlardı. Şimdi kılıç iki, kıskanç ve paylaşmak istemeyen, idrak ve aydınlanma birlikte geldi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, sonuç kartı büyücü. Buraya geleceğim ama buraya gelene kadar bir süreç var. Şimdi büyücü kartı bize evet bir şeyler yapacağım der. Ama oraya gelene kadar bir o önce buralar geçirmek gerekiyor. Yani o kişilerin buraları bir geçmesi gerekiyor. Şimdi burada kişi şunun farkında. Yani pasif enerjide beklediğinin ve bu bekleyişte, şimdi pasif enerji kılıç iki kartından söz ediyorum. Ve bu bekleyişin sizi kaybettireceğinin farkındalar. Ve bu insanlar sizi herhangi biriyle paylaşmak istemiyorlar. Yani e, sizin hani bu kişi çok zamana bırakıyorsa, sürece bırakıyorsa, e, daha böyle olayları askıda bekletiyorsa bunun sonunda sizi kaybedebilme ihtimallerinin bilincindeler. Zaten onları harekete geçirecek olan şey bu olacak gözüküyor bu alanda.
Kılıç dokuz, yalnızlık kartı ve mücadele ve mukavemet. Burada diyor ki yani benim şu an kendi alanımda, kendi hayatımda ya da kendimle ilgili, sadece başkalarıyla ilgili olmak zorunda değil. Mücadele etmem gereken başka konular var. Bak benim hani burada derdim başımdan aşmış enerjisi vardır ya, aklınızdaki kişilerde böyle bir enerji var. Hani benim zaten şu an derdim bir başımdan aşmış. Benim zaten mücadele etmem gereken konular var ve ben bunları yalnız başıma yapmak zorundayım. O yüzden şu an değil, yani şu an yapabileceğim bir şey yok ama bunu ben er ya da geç yapacağım diyor. Bakın hani büyücü kartı e, hicapla geliyor, onaylamadığı bir durumdan söz eder. Onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek ve feza ve boşlukta geldi. Hani bunu zaten yapmazsa bence kendi vicdanları da rahatsız olacak. Kılıç dokuzda da bu arada vicdan azabı enerjisi vardır. Yani şimdi bu kartı görünce bunu da açayım burada. Kılıç dokuzun vicdan azabı enerjisi de vardır. Yani orada kişiler size gerçekten bir haksızlık durumuna e, uğrattılarsa hani kişi diyor ki ben zaten böyle kalmak istemiyorum. Ben zaten böyle durmak istemiyorum. Bunu zaten er ya da geç yapmayı düşünüyorum. Ama bunu şu an yapamıyorum. Zaten burada da bakın bir zafer kazanma enerjisi var. Bu insanlar sizin için bunu yapmayı gerçekten de istiyorlar. Şimdi sizin için de bir kalbin bağlantıları destemden alacağım. Şunları bir şöyle koyayım. Peki. Teşekkürler butonunu kullanan arkadaşım için niyetimi alıyorum. Neyi bilmeliymişsiniz? O enerji. Ne kadar güzel bir kart. Şunun sembolizmasını bir göstereceğim. Çok güzel bir kart. Aranızdaki mesafeye rağmen sizi bağlı tutan enerjiyi hala hissediyor dedi. Dedim ya bugün e, normal şartlarda teşekkürler butonu kullanan arkadaşlarımın enerjisi, e, aklındaki kişilerin enerjisi daha agresif geliyordu. Bugün onlar daha duygusal geldiler. Kolektif biraz daha yan yattım, çamura battım enerjisindeler. Çok güzel söyledi. Benimsin, bendesin, bendensin dedi. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor dedi. Çok da güzel konuştular. Normalde biliyorsunuz aklınızdaki kişiler bu kadar duygusal konuşmuyorlar yani. Bugün teşekkürler butonu kullanan arkadaşımın aklındaki kişilere bir haller olmuş. Duygusallar bugün. Dilerim sizin de aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabildiğim bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.